Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A yüz bire geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım on beş Haziran Perşembe günü neler varmış, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde ilk göstereceğim ürün şöyle e, saklama kapları var. Bunlar fiyatları on lira. E, bir fiyatı var. Bunlar beş yüz cc çapında, şu şekilde gri ve e, şöyle kahve tonlarında olanı var. Kapakları da böyle silikonlu, gayet güzelmiş. Fiyatları ise on lira bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada da böyle figürlü dondurma kalıpları var. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Meybuz saklama kap, e, şöyle meybuz kalıpları, fiyatları ise bunların da e, yirmi lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Evet, burada ise Metaltex'in şöyle yağ sıçramaz e, şekilde göstereyim. Ee, bunun da fiyatı otuz beş lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu da bu şekilde gayet güzelmiş. yirmi dokuz santim çapında. Evet, burada da böyle dolap içi düzenleyici var. Fiyatı ise yirmi lira. Onu da şöyle sizlere göstereyim. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Ayaklı gayet e, güzelmiş. Evet, burada da böyle karma cam ürünler var. E, fiyatları ise on beş lira bir fiyatı var. Şu şekilde pipetli e, bardaklar var. Bunlar bu şekilde arkadaşlar. E, bir de böyle şöyle olanı da var. Bunlar böyle şu anda figürlü, gayet güzel kaktüslü. Fiyatları ise on beş lira bir fiyatı var. Bir de böyle cam e, şekilde saklama kapları var. E, bunların da fiyatları on beş lira e, bir fiyatı var. E, bir şöyle farklı farklı renk seçenekleri de var. Gayet e, güzel arkadaşlar. Evet, burada da böyle borosikat e, cam cezve var. Bu da bu şekilde. Fiyat ise, evet, bu da bu şekilde gayet güzelmiş. Fiyat ise kırk beş lira e, bir fiyatı var bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da böyle kalpli şu şekilde e, desenli şöyle e, kalpli çerezlikler var. Fiyatları ise bunların da yirmi beş lira e, bir fiyatı var. Şu şekilde olanı da var arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Evet, burada da böyle borosikat e, cam bardaklar var arkadaşlar. Kupa bardakları. Bunlar da fiyatları kırk lira e, bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar üçlü olarak e, satılıyor. Evet, burada da böyle e, plastik kapaklı cam kare borcam var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı seksen lira. Bunun daha büyük boyu var. Bunun da fiyatı yüz on lira bir fiyatı var bu şekilde.
Evet, burada da şöyle göstereyim sizlere. Natürel e, doğrayıcı var. Bunun da fiyatı altmış beş lira. E, bir fiyatı var. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da gerçekten de çok güzelmiş. Bu şekilde arkadaşlar. E, gri ve beyaz e, renkte olanı var. Evet, burada da böyle karma sar, e, saklama ürünleri var arkadaşlar. Şu şekilde üçlü olarak satılıyor. Böyle dikdörtgen olanı var. Fiyatları on sekiz lira elli kuruş. Ee, bir de böyle yuvarlak olanı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar da fiyatları e, on sekiz lira elli kuruş e, bir fiyat var. Bir de böyle kare olanı var. Onu da göstereyim sizlere bu şekilde. Evet, burada da böyle silikon saplı bu şekilde e, şöyle bambulu kaşık var bu şekilde arkadaşlar. Bunların da fiyatları on dört lira bir fiyatı var. Şu şekilde farklı farklı renk seçenekleri de var. Bunlar böyle üç farklı renk seçeneği var. Gerçekten de bunlar e, çok güzelmiş. Şu şekilde arkadaşlar. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Üç farklı rengini de göstermek istedim sizlere bu şekilde. Evet arkadaşlar, burada da böyle ikili bıçaklar var. Rock markasının fiyatları ise on sekiz lira elli kuruş bir fiyatı var. Bu da gerçekten de çok güzel. Rock markası da gerçekten de kaliteli böyle ürünleri. Evet arkadaşlar, burada ise Hobby Life markasının bu şekilde saklama kapları var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise yirmi yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Şöyle farklı farklı desenlerde olanı da var. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle mikser sürahiler var. Bunlar da gerçekten çok güzelmiş. Fiyatları ise yetmiş lira bir fiyatı var. Şöyle bir de gri rengi var. Onu da göstereyim. Bunlar iki nokta iki litrelik oluyor. Gayet e, güzelmiş. Evet, burada da böyle göstereyim sizlere. Bunlar da böyle üçlü saklama kapları var. Bunlar da küçük e, böyle saklama kapları. Her biri üç yüz elli milimlik. Fiyatları ise yirmi iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da böyle Jumbo markasının detoks bardakları var. E, pardon, böyle cag mugları var. Bunların da fiyatları yirmi lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Burada da böyle cam mataralar var. Bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise kırk lira bir fiyatı var. Şu şekilde. Ee, burada da böyle olanı var arkadaşlar. Ee, bunun da fiyatı yüz yirmi lira e, bir fiyatı var. Evet, burada da böyle göstereyim sizlere. Şöyle Limonlu, e, limon sıkacakları var. Bu şekilde desenli, gayet güzelmiş. Fiyatları ise bunların on beş lira bir fiyatı var. Bir de böyle kavanozlar var. Şu şekilde arkadaşlar. Bunlar da aynı şekilde fiyatları on beş lira. Burada da böyle tuzluk çeşitleri var. Şöyle gayet güzelmiş. Şöyle de e, modelleri var. Daha uzun ve daha kısa. Fiyatları ise yedi lira elli kuruş e, bir fiyatı var. Evet, burada da Onvo'nun fritözü var arkadaşlar. Ee, İ F'si. Ee, bunu söyleyemiyorum. Bu şekilde bunlar böyle e, sekiz litrelik kapasitesi arkadaşlar. Fiyatı ise iki bin iki yüz doksan dokuz lira e, bir fiyatı var bu şekilde. Evet, burada da Philips'in şöyle süpürge makinesi var arkadaşlar. Ee, bunun da fiyatı iki bin dört yüz doksan dokuz lira e, bir fiyatı var. Bunlar on beş Haziran Perşembe günü gelen ürünler. Evet, burada da böyle Kiwi markasının şekilde saç makine, şöyle kolay silmek, bu şekilde saç şekillendirici var arkadaşlar. Fiyatı ise üç yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var bu şekilde. Bunlar da yarın gelecek olan bir diğer ürünler. Evet, burada da böyle yuvarlak tepsiler var. Şu şekilde kendinden desenli, gayet güzelmiş. Şöyle göstereyim. Bunlar böyle beyaz ve pembe renkte olanı var. Fiyatları ise yirmi yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada da böyle saklama kapları var. Özment saklama kapları. Bunlar da dört yüz milimlik. Ee, şöyle kapakları da gayet desenli, güzelmiş. Fiyatları ise on bir lira elli kuruş ee, bir fiyatı var. Böyle kırmızı renkte de olanı var. Burada ise beslenme kapları var. Şu şekilde e, şöyle göstereyim. E, bunların da fiyatları on sekiz lira e, bir fiyatı var. Evet, burada da böyle Alaska saklama kapları var. Bu şekilde bunlarda e, fiyatları ise şu şekilde göstereyim. iki litrelik oluyor. Fiyatları ise on yedi lira elli kuruş e, bir fiyatı var. Evet, burada da böyle Keramika markasının şöyle desenli e, kupa bardakları var. Bunların da fiyatları yirmi lira e, bir fiyatı var. Bu şekilde de göstereyim sizlere. Bunlar da gayet güzelmiş. Evet, burada da böyle kaseler var. Onları da göstereyim sizlere. Bunlar da Paşabahçe'nin bu şekilde fiyatları ise yirmi lira bir fiyatı var. Burada da böyle e, Keramika markasının desenli pasta tabakları var. Bunların farklı desenleri de var arkadaşlar. yirmi santim çapında, fiyatları ise yirmi beş lira e, bir fiyatı var. Şu şekilde göstereyim tekrardan.
Evet, burada da böyle saklama kapları var. Şöyle Lav markasının şu şekilde arkadaşlar. Bunlar e, orta boy oluyor. sekiz yüz cc çapında, fiyatı ise kırk lira e, bir fiyatı var. Burada daha küçük boyu var. Şu şekilde göstereyim. Bu da üç yüz seksen cc çapında. Fiyatı ise yirmi lira ve e, burada daha büyük boyu var. Onu da göstereyim sizlere. Evet, bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise elli lira e, bir fiyatı var. Evet, burada da böyle mataralar var arkadaşlar şu şekilde. Bunların da fiyatları kırk lira e, bir fiyatı var. Burada da böyle ikili tepsiler var. Şöyle göstereyim. Bunlar da e, çift kahve sunum tepsileri. Fiyatları ise bunların da yirmi lira bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, burada ise sıvı sabunluklar var. üç yüz milimlik fiyatları ise yirmi lira bir fiyatı var. Burada ise şöyle Nehir markasının şöyle porselen kahvaltı tabakları var. Bunların da fiyatları otuz lira bir fiyatı var. Yine Lav markasının kulplu Venüs bardakları var bu şekilde. Fiyatları ise on iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da böyle e, şu şekilde kupa bardakları var arkadaşlar. E, bunların da fiyatları on lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da gerçekten de güzelmiş. Evet arkadaşlar, burada ise baharatlıklar var. Böyle desenli. Bunlar da bu şekilde gayet güzel. Fiyatı ise yirmi lira e, bir fiyatı var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.